Selamun aleyküm. Şimdi kuru fasulye nasıl haşlanır? Onun tarifini vereceğim. Şimdi bir gün önceden kuru fasulyeyi ıslattım. Az su koydum. Bir su bardağı, klasik bardak. 200 milimlik su bardağı. Kuru fasulyeyi koydum. Bir gün önceden ıslattım. Şimdi ocağın altını yaktım. Kaynayınca aşama aşama su ekleyeceğim. Soğuk su. Kuru fasulye nasıl haşlanır? Dağılmadan kuru fasulye nasıl haşlanır? Yani soğuk suyu ekledikçe fasulye güzelce haşlanıyor. Çok güzel, pratik bir haşlama tekniği. Hadi bakalım. Evet. Soğuk su ekliyorum. Kaynamakta olan kuru fasulye soğuk suyu eklediğim zaman daha güzel haşlanıyor. Haşlama tekniği. Lütfen kuru fasulyenin suyu azaldıkça soğuk su ekleyelim. Böyle azaldıkça soğuk suyu ekleyelim. Mis gibi kuru fasulye haşlanacaktır. Evet, kuru fasulye haşlandı ve lavabada <clears throat> süzdüreceğiz. Yemeği yapacağız. Kuru fasulye yemeğini yapacağız. Kuru fasulyemizin soğanını doğramakla başlıyorum. Şimdi kuru fasulyeyi yap. Soğanı doğra. Tencereye ekle. Tavaya yağını ekle. Bir yemek kaşığı. Şöyle bir yemek kaşığı yağ ekledik. Soğanlarımızı tavaya, tencereye ekliyorum. Şöyle. Ne yapıyoruz? Biberi doğruyoruz. Biraz soğan kavrulduktan sonra biberleri ekle. Şöyle biberi. Şöyle çekirdeklerini çıkarıyoruz. İnce ince biberleri de ince ince doğruyoruz. Hüllen ince.
Evet, biberleri de doğradık. Evet, salçamızı ekliyoruz. Şöyle. Güzel bir karıştırıyoruz. Salçayı da kavuruyoruz. Şöyle güzel bir kavuruyoruz. Kırmızı toz biber. 2 çay kaşığı ekle. Evet. Suyumuzu ekliyoruz. Şöyle 1,5 200 milimlik 1,5 su bardağı. Sıcak su ekledim ki yememiz daha çabuk olsun. Kimyon ekliyorum. Kimyon. Bir çay kaşığı kimyon ekledim. Karabiber, kırma karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı ekledik. Şöyle bir çay kaşığı tuz ekle. Kuru fasulyemizin sosunu güzel bir sos yaptık. Nefis bir sos yaptık. Kaynadıktan sonra kuru fasulyemizi ekliyoruz. Haşlamış olduğumuz kuru fasulye ekliyoruz. Evet. Şu iki tane domates var. Domatesleri de ekleyebiliriz. Domatesleri tavla zarı doğruyoruz. Şöyle. Evet, şimdi kuru fasulyemizi ekliyoruz. 15 dakika kaynatıyoruz. Özleşmesi için 15 dakika ne yapıyoruz? Kaynatıyoruz. Evet, kuru fasulyemizi de ekledik. Nefis bir kuru fasulye oldu. Sosu da aynen öyle. Şöyle daha yakından göstereyim.
Evet, nefis bir kuru fasulye kaynamak üzere, olmak üzere. Evet, kuru fasulyemiz çıktı. Evet, şöyle göstereyim. Çok nefis bir kuru fasulye oldu. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.